Evet, şenliğimiz tüm güzellikleriyle devam ederken Yörük dediğimizde ikramlarında o buz gibi ayranları aklımıza gelir.
Antalya Yörük Türkmen İl Beyimiz. Hayırsever, yardımsever, Yörük iş insanı Sayın Alim Akman ekibiyle beraber şölen şeref vermişlerdir.
Yayık ayranları aklımıza gelir. Şimdi hemen şöyle geçiyoruz. Tuluk başında ayran yapan ablamıza.
Altın kemerli ağamızı alkışlıyor, hoş geldin diyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar. Yöresel ayranımızı yapıyoruz, suluğumuzu.
Sizi tanıyabilir miyim önce?
Ben Hatice Tekkanat.
Evet Hatice ablacığım, Tuluk'ta ayran yapıyorsunuz.
Evet.
Sizin mi tuluk?
Bizim tuluğumuz derneğimizin, Antalya Türkmen Derneğimizin.
Evet. Bunun tadı da ayrı oluyor.
Evet. Kendimiz yapıyoruz şeyini. Güzel oluyor ayranı.
Tam lezzetine kavuşması için ne kadar böyle
Evet değerli misafir.
Bayağı dövüyorsun.
çırpmanız gerekiyor.
Bayağı dövmemiz gerekiyor.
Evet değerli misafirler, CK
Öyle oluyor.
Sopa cennetten çıkma diye boşa dememişler.
Trucks'lar, CK Trucks motorları sahibi,
Evet.
Ayranı bile güzelleştiriyor.
hayırsever, yardımsever iş adamımız,
Öyle oluyor, güzel oluyor.
Yörük ayranının tadı, özelliği başkadır.
2025 yılı Antalya Yörük Türkmen İl Beyimiz
Evet, güzel oluyor ayranın şeyi.
Bu şenlikle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Sayın Cahit Kurt'un
Valla biz bunu 10 senedir yapıyoruz bu işte gönüllü olarak.
kuşak bağlama töreni başlıyor. Coşkuyla alkışlıyoruz.
Yardımlarla Allah razı olsun herkesten. Yapıyoruz.
O zaman şenliğimiz hayırlı olsun
Evet.
Aha, sağ olun, hoş geldiniz.
diyelim. Anneler gününüzde kutlu.
Yönetim Kurulu Başkanımız
Sağ olun, teşekkür ederiz.